DDPAI'nin Z60 Pro üçlü seti çok açılı kayıt almak isteyen ve uzaktan erişim gibi ek güvenlik özelliklerine ihtiyaç duyan kullanıcılar için geniş bir özellik listesi sunuyor. Özellikle performans ve kullanım deneyimi, montaj kalitesi ve tabii bağlantı koşullarına, ortam ışığı gibi etkenlere göre değişse de her türlü ışık koşulunda çok iyi kayıt yapan, 3 kamerayla kör açı bırakmayan çok gelişmiş ve avantajlı bir sistem. Kazayı kaydetmek çok önemli. İstanbul trafiğinde, hatta Türkiye genelinde biliyorsunuz sigortadan paranızı almak istiyorsanız her şeyi kanıtlamanız ve kaydetmeniz gerekiyor. Bu da araç kameralarına olan önemi artırıyor. Bugün 2 değil 3 kameralı bir sisteme bakıyoruz ki kör bir açık kalmasın. DDPAI'nin 4G destekli 3 kanallı araç kamerası Z60 Pro modeli karşımızda. Öncelikle abone olmadıysanız Technopat.net'e abone olmayı unutmayın sevgili izleyiciler ve yorumlarda araç kamerası kullanıp kullanmadığınızı öncelikle yazarsanız sevinirim. İncelemeye devam edelim. DDPAI markası Türkiye'de satışta 2013 yılında kurulmuş, oldukça güçlü bir marka. Akıllı mobilite çözümleri üretiyor. Aslında Huawei, Alibaba, Volvo ve Xpeng Motors gibi farklı firmalarla işbirlikleri var. Bazılarında araç içerisindeki sensörler, bazılarında ise açıklamadıkları daha derin işbirlikleri var. Yani globalde aslında oldukça sağlam kurumsal müşterileri olan, hali hazırda otomotiv endüstrisinin içerisinde olan bir firma. Ve bu araç kitinin beraberinde şu poşette çıkan bağlantılar göreceğiniz üzere araç sigortasına bağlanacak ya da normal kabloya takılacak pek çok farklı adaptörü beraberinde getiriyor. Bu videoda markanın Z60 Pro modelini markadan ücretsiz ve sponsorlu olarak tanıtım amacıyla aldık arkadaşlar. Burada dual channel set olarak bunu görebilirsiniz. Tabii bize kocaman bir kutu içerisinde hepsini gösterebilmemiz için sağladılar. Teşekkür ederiz. Bir kullanıcı gözüyle bağımsız olarak İstanbul trafiğinde uzun rotaları normal inceleme sürelerinin çok ötesine geçerek kapsamlı bir şekilde test ettik. Artısıyla eksisiyle size faydalı olacak, özellikle araç kamerası almayı düşünenlerin bilgi edinebileceği bir video yapmayı amaçladık. Dilerim beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenirseniz de videomuzu beğenip yine yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Şimdi bizim elimizde üçlü set, yani maksimum takılabilecek kamera sayısı destekleniyor. Burada Z60 kamerası var, bir tane arka kamera ve Mini 2X isimli 3. kanalda 3. bir kamera bulunuyor. Bu ana kameramız, konsol kameramız bu şekilde görebilirsiniz. Burada 3. kameramız şu şekilde çevrilebiliyor. Biz bunu özellikle bol bol videoda kullanabileceğimiz görüntü olsun diye, bir de ticari araçlar yolcuları çekmek ister diye aracın içerisinde kendimize doğrulttuk. Siz bunu büyük ticari araçlarda dediğim gibi ölü hiçbir açı kalmasın diye kullanabilirsiniz. Burada da aracın arka tarafına takılı olan kamerayı görebiliyorsunuz. İster kabin içi ister farklı bir açı için kullanabilirsiniz bunları. Önemli olan burada kapsam alanını genişletmek. Üçlü setin avantajı tüm açılardan eş zamanlı kayıt yapabilmesi ve bu görüntülerin uygulama üzerinden tek bir merkezden yönetilebilmesi. Bu yapı özellikle çok yönlü kayıt almak isteyen kullanıcılar için oldukça pratik bir kullanım sunuyor.
Bunun arkasında P-Link teknolojisi var. P-Link teknolojisi bu cihazların, kameraların arasında kablosuz veri transferi yapmasını sağlıyor. Yani görüntü özellikle bunlar arasında kablosuz olarak aktarılıyor. Bu kameranın içerisine bir micro SD kart takabiliyorsunuz. Yine buna bir micro SD kart takabiliyorsunuz. Buradaki görüntüleri yerel olarak alabiliyorsunuz ama bu görüntülerin özellikle birbirleriyle üst üste geldiği zaman çizelgesindeki eşleşme tam olarak gerçekleşiyor. Profesyonel kamera kaydı olanlar bilirler. Timestamp meselesi vardır. Farklı kameralarla kaydı eşlemeniz gerekir. Bunda P-Link ile üçü birden birbirine bağlı, kablosuz olarak görüntü transferi yapılıyor ve otomatik olarak senkronize ediliyor. Yani her kamera kendi kaydını ayrı bir şekilde depoladığı gibi DDPAI uygulaması üzerinden bütün açılara aynı anda erişebiliyorsunuz. Bu arka kameranın tabii bir SD kartı yok. Bu arka kamera ile ön kamera aslında birlikte kayıt yapıyor. Üçüncü kamera da kendi micro SD kartına yine yerel olarak yedek kayıt yapıyor ama uygulamadan eriştiğiniz zaman siz hepsini birleşik olarak görüyorsunuz. Analog değil dijital bir akış kullanmışlar. Görüntü aktarımını burada stabil hale getirmek için bunu yaptığını söylüyor firma. Özetle 3 kameralı bir araç takip sistemi kurduğunuzda bunları senkronize olarak kullanabiliyorsunuz. Dördüncü bir kamera ya da daha farklı bir cihaz eklemek isterseniz bunu uygulamada ayrı bir cihaz olarak görüp ekleyebilirsiniz. Normal sistem 3'ü destekliyor. Zaten piyasada genelde tek bir tane ön kamera ya da ikili kit olarak görebiliyorsunuz. Bunun üçüncü bir kamerayı desteklemesi zaten oldukça büyük bir olay ve başka cihazların tatmin etmediği kullanıcılar bu üçüncü açıyı da işin içine dahil edebiliyor. Biz kim kullanır diye de özellikle bunu konuşup ekip olarak düşündüğümüzde ticari araçlarda yolcu kaydının gerekebileceği yerlerde yasal olarak kullanılabileceğini düşündük arkadaşlar. Tabii ki bu kayıt meseleleri ticari araçlarda belli hukuksal çerçevelere bağlı. Onu sormayı unutmayın. Peki her şey kablosuz mu çalışıyor? Hayır arkadaşlar. Şimdi bunu aracın konsolunu ön kısma taktınız. Döşemenin altından isterseniz geçirebilir ya da yandan geçirebilirsiniz. Arka kamera gücünü kablolu bir şekilde bunun yanındaki porttan alıyor. Bunu buna bağlıyorsunuz. Buradaki USB tip C kablo da cihazımızın ana kamerasına ve de üçüncü kameramıza güç veriyor. Bunu daisy chain ya da üzerinden bağlı şekilde düşünebilirsiniz. Birbirine bağlı bir kabloda tek bir kablo ile gücü aldık. Bu ikisine birden verdik. Yani gücü elektriği kablolu olarak aktaran bir sistem var burada. Bunların içerisinde de süper kapasitörler var. Pil yok. Bu da şu anlama geliyor. 10 yıl ya da 20 yıl aracın ömrü boyunca bu cihazı teorik olarak kullanmak mümkün. İçinde bir pil, batarya olmadığı için hiçbir zaman pilini değiştirmek ya da bunu çöpe atmak gerekmeyecek. Al evladiyelik kullan tarzında süper kapasitör kullanmışlar. Ancak çoğunuzun en çok önem verdiği şey sadece bunu evladiyelik kullanmak değil, kameranın görüntü sensörleri ve farklı çekim açıları yanı sıra görüntünün karanlık ve aydınlık ortamlarda kesintisiz ve kusursuz alınması.
Görüntü sensörleri tarafında Z60'ın ön kamerasında Sony'nin Starvis 2 IMX678 sensörü kullanılıyor. Arka kamerada Sony'nin IMX662 sensörü kullanılıyor. Bu sensörler yüksek dinamik aralık ve düşük ışık optimizasyonuyla bilinen, zaten kendisini kanıtlamış modeller. 4K çözünürlükte 30 kare ya da 3K çözünürlükte 60 kare kayıt alabiliyor. RealCube 2.0 görüntü işleme yazılımı ve Dual HDR desteği var. Sahnenin hem parlak hem gölgeli bölgelerini dengelemeyi hedefliyor. Peki bunu başarıyor mu? Evet, otoparktan çıkınca bir anda kameranın aydınlanıp parlamaması ya da otoparka karanlık bir alana girerken aniden kararma ve aydınlanmanın bozulmasını engellemişler. Kamera ışıkları karanlıktan kör olmuyor, geçiş anlarını kaçırmıyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Otoparka karanlık ve aydınlık alanlara giriş ve çıkışlar normalde kameraların gece geçiş moduna denk geldiği için böyle ekran parlar, ışıklar gider, tekrar belirir. Bunda öyle bir şey görmüyoruz. Geçişler çok hızlı ve çok başarılı. Sensör kullanımını özellikle araç kaydı için optimize etmeyi becermişler. NightVis 2.0 ise özellikle düşük ışıkta görüntüyü iyileştirmeyi amaçlayan bir sistem. Gerçek kullanımda sonuçlar ışık koşullarına, işte cama yansıyan ışıklara, montaj açısına göre değişecektir. Bunu özellikle söyleyelim. Mesela şunu şöyle aşağıya indirebiliyorsunuz, şöyle yukarı kaldırabiliyorsunuz. Biz ön tarafa montajda ön cama üfleyen klimanın yansımasını camın alt kısmında görüyorduk. Eğer o alt kısmı almayayım, azıcık daha yukarı kaydırayım derseniz o yansımadan da kurtulabilirsiniz. Fakat araçların cam bombesi biliyorsunuz aynı değil. Araç modellerine göre bunu alta ya da yukarıya ayarlamanın artısı var, eksisi var. Yolu ve aşağıyı daha ileri görmek için aşağıya doğru bunu düzeltmek ve o açıyı ayarlamak bence daha iyiydi. Alperen'in o noktadaki araç kurulumunu ben beğendiğimi söylemeliyim. Sizler de keza görüntüyü görüyorsunuz. Gündüz vakti çekilen görüntüler bence çok güzel. Özellikle ön kameranın dışarıda gökyüzünü ne kadar canlı ve parlak gösterdiğini fark etmişsinizdir. Tabii bir videocu gözüyle bu doğal değil. Olduğundan çok daha parlak ve güzel gösteriyor. Ama bu Dual HDR'ın bir parçası olarak hem gökyüzü hem de karşı taraf çok net görünüyor. Her tarafı net görebilmek zaten burada gerçekçi sinematik bir görüntü almaktan daha önemli. Biraz daha dediğim gibi Dual HDR'ın etkisi gibi geliyor bana. Görüntüyü çoğu kullanıcının beğeneceğine inanıyorum. Yani piyasada araç kamerası çok arkadaşlar ama bu kadar güzel bir görüntü veren araç kamerası bence azdır. Ön tarafta 4K görüntü, daha sonra isterseniz vlogda kullanın tarzı güzel imkanlar sunuyor. Keza videoda da siz izliyorsunuz. Ama bu kameranın görüntü kalitesi dışında ve üçlü set olması dışında kritik güzel bir yanı daha var. Uzaktan takip ve izleme imkanı sunuyor. Şu elimde gördüğünüz şey yine USB tip C kablolarıyla gayet modern bir bağlantı. Böyle eski usul artık tip A bağlantıları falan bir kenara bırakıyoruz. Micro USB değil ya. Tip C her şeyden önce, onu söyleyeyim dedim.
Bir an tip A dedim ama micro USB kullanmayan, yeni tip C kullanan bir şey görmek güzel. Bu bir 4G modem. Yan tarafında şurada yuvası var. Şurada 3M bandı var. Bunu bağladığınız zaman 4G bağlantı sayesinde eğer filo takibi yapacaksanız, yazılım kullanacaksanız, mesela bu tür 4G endüstriyel satılan hatları aldıysanız buna takıp kullanabiliyorsunuz. Ve uzaktan park halindeyken çarpma algılandığında hemen size bildirim gönderebiliyor. Uzaktan canlı olarak görüntüyü aktarabiliyor. Anlık fotoğraf alma fonksiyonu sunabiliyor. Acil durum videolarını hemen buluta yükleyebiliyor. Sadece içerisinde yaptığınız yerel kayıt değil, canlı olarak burada hemen buluta bağlanıp yükleme yapma gibi imkanlar sunuyor. Bir de güzel bir özelliği daha var. Geofencing, yani bu nedir? Bu aracın belirlenen sanal bir bölgeyi terk etmesi veya bu bölgeye girmesi durumunda bildirim vermesi anlamına geliyor. Bu özelliklerin ne kadar iyi çalıştığı tabii taktığınız sim kartın operatörün çekim alanına, internet hızına, kapalı otoparkın kaçıncı katında internetin çekip çekmediğine bağlı olarak değişecektir ama şöyle düşünün, siz ticari az aracı olan bir kurumsunuz. Bir iki tane aracınız var. Bir bölgeyi belirlediniz. Bölgeye araç girdiği zaman mal indirme yapacak. Hemen sinyal alıp da bir mesaj gönderme otomasyonu bile hazırlayabilirsiniz. Yani mal yüklü kamyon geldiği zaman ve şuraya geldiği zaman, belli bir bölgeye geldiği zaman bize sinyal ver şekli bir ayarlamayı yapabilirsiniz. Tabii ben API erişimi falan o tür detaylara girmedim ya da işte filo yönetim yazılımlarının uyumluluklarına bakmadım, onu açık söyleyeyim. Bir son tüketici, son kullanıcı gözüyle baktım. Biraz daha kurumsal kullanıma imkan veriyor mu diye baktığımız zaman bu 4G bağlantısının bunu sunduğunu görebiliyoruz. Genelde tabii kayıt alın, uzaktan erişin diye düşünülmüş ama benim aklıma bunlar geldi. Söyleyeyim dedim. Yorumlarda bunu yapan, kullanan varsa bu şekil kullanımlar konusunda yorumlarında merak ediyorum arkadaşlar. Technopat'ta bayağı bir KOBİ izleyicimiz olduğunu istatistiklerden biliyorum çünkü. Park izleme kısmına gelelim. En önemli. Cihaz AOV zaman atlamalı kayıt sistemi kullanıyor. Tek kanallı düşük güç modunda daha uzun, çift kanallı hızlandırılmış modda daha kısa süreli izleme yapabiliyor. Dedik ya içerisinde batarya yok diye. Şu kamera ön ya da arka kamerayla ikisi birden bir çarpma ya da bir durum olduğu zaman, şok algıladığı zaman hemen kayda giriyor. Bir saniye sonra durumu kaydediyor. Yani bir araç duran araca çarptıysa onun görüntüsü, plakası yakalanıyor arkadaşlar. Zaten bu tür durumlar için tasarlanmış. Çarpışma hızlı uyanma modunda cihaz düşük güç tüketimiyle beklemede kalıyor. Darbe algılandığı zaman kayda başlıyor. Yani burada bir kanalda 8 gün, iki kanalda hızlandırılmış modda 2 gün, hazırda beklemede ise 20 güne kadar bekleyebiliyor. Bu moddayken 1 saniyede devreye girebiliyor. 3 kameranın aynı anda kullanıldığı park izleme senaryolarında ise güç tüketimi kullanılan bağlantıya, donanıma göre tabii ki değişebiliyor. Bunun araca güç bağlantısını yaptığınızı unutmayın.
Şimdi aslında aküden araç kapalıyken de bu güç çekebiliyor ama aküyü bitirmesin diye özellikle bu takibi de yapıyor. Akünün durumuna göre kendisini otomatik kesebiliyor. Araç kamerası taktım da aküyü bitirdi gibi durum yok. Bu da bence firmanın özellikle kurumsal otomotiv işbirliklerinden kaynaklanıyor. Her kamera üreticisi bu detaya dikkat ediyor mu bilmiyorum ama ben bunu bu şekilde yorumladım arkadaşlar. Z60 Wi-Fi 5G aktarım sistemine sahip bu arada. Bu da video aktarım hızını arttırmak. Kendi ölçümlerine göre önceki modellere göre 5 GHz ile daha yüksek, daha hızlı bir aktarım sağlamışlar. 2.4'ün biliyorsunuz menzili daha uzun, 5'in ise hızı daha yüksek. Yine cihazın önemli özellikleri öndeki 3 inçlik bir ekranı, görüntüleri izlemek mümkün, ayarları yapmak için yeterli. Sesli komut sistemi var ama İngilizcesi daha iyi çalışıyor. Fotoğraf çek gibi temel fonksiyonları kullandığınızda Türkçe'de algılaması İngilizce'dekine göre daha düşük. İngilizce'de algılaması mükemmel çalışıyor. Şimdi herkesin akıllı aracı ya da elektrikli araçlardaki en son sistemleri yok arkadaşlar. Mesela eski bir aracınız var. Bu araca bunu taktınız. ADAS 2.0 sistemi de artık size önde giden araç hareket ettiği zaman haber veriyor. Böylece çok uzun süre park halinde bekleyip artık telefona ya da bir yere baktıysanız ki bakmayın, trafikte dikkatli olun. Dikkatiniz dağıldığında size bir uyarı veriyor. Yorgunluk uyarısı verebiliyor. Çok uzun bir yol gidiyorsunuz, İstanbul, Ankara o kadar uzun değil de hani 3-4 saatlik bir sürüşte 3 saat aralıksız sürdünüz. Bir istersen mola ver bildiriminde bulunabiliyor. Bu uyarıların hassasiyetini uygulama üzerinden ayarlamanız mümkün. Her dakika dırdır etmemesini sağlayabiliyorsunuz. Ama isterseniz beni uyutmasın ya, oradan devam bir şey söylesin derseniz de yüksek hassasiyete alabilirsiniz. Aynı hassasiyet yani sensitivity ayarları özellikle darbe algılamada da çok hassas çalışabiliyor. Yani bu algılamaz diye öyle bir önyargıda bulunup da sakın en hassası almayın. O zaman İstanbul'da en ufak çukura bile, kasise bile girseniz hemen acil durum algılıyor ve acil durum kaydı yapmaya başlıyor. Alperen Zekeriyaköy'de özellikle bölgede o yolu bilenlerin anlayacağını da söylüyor. Yol boyu bir sürü kasisten geçiyorsunuz ve en hassas ayarda kamera sürekli acil durum kaydı yapıyor. Doğal olarak devamlı acil durum kaydı almak istemeyeceksiniz. O yüzden kapatabilirsiniz ya da acil durum kaydını daha düşük hassasiyetlere ayarlayabilirsiniz. Yani hassasiyet eşiğini yükseltebilirsiniz. Siz kendi sürüşünüze ve rotanıza göre bir ayar yapmalısınız arkadaşlar. Bunun dışında bu kamerada karşılaşacağınız eksi bir durum yok. Uzun süreli kullanımda herhangi bir kayıtta, kayıt kalitesinde, gece gündüz geçişinde dediğim gibi hiçbir eksi yok. Kullanılan sensörler, kayıt modları, kalite ve gece gündüz geçişi bu kameranın esas yapması gereken kaydı mükemmel yapıyor. Plakalar çok iyi okunuyor. Çok farklı koşullarda plaka okumaya baktığımız zaman plaka okunabilirliğinin bu işin ana noktasının çok başarılı olduğunu görüyoruz. Bir tane daha güzel nokta var. O da depolama kısmında. Arkadaşlar depolama tarafında Z60'ın D-Save 2.0 diye bir sistem var. D kare diye yazılıyor bu. Şimdi nasıl telaffuz edeceğimi bilemedim.
Bunun içerisine microSD kart takıyorsunuz ya. Bazı microSD kartlar biliyorsunuz araç oynarken zamanla oynayabiliyor, bozulabiliyor ya da farklı sorunlara yol açabiliyor. Bunun en büyük sebebi kalitesiz microSD kartlar aslında ama cihaz bundan etkilenmeyin diye 32 GB'lık dahili eMMC bir belleğe de sahip. Peki eMMC nedir? Bu cihazda neden var? Olmasının bir önemi var mı? Var arkadaşlar. Embedded Multimedia Card dediğimiz gömülü lehimli kart daha dayanıklı ve güvenli oluyor. Araçta titreşimden dolayı yerinden oynaması ya da temassızlık yapması gibi bir ihtimal yok. Bunun yanı sıra uzun vade kullanımda çok fazla okuma yazma döngüsü olacağı için bellek kartın zamanla yıpranacağını ve okuma yazma döngüsünü bitireceğini düşünürseniz bellek kartı bir gün bozulursa kendi dahili belleği sayesinde yine o önemli anları kayıt altına alacaktır arkadaşlar. SD kartı dayanıklı seçerseniz, uzun ömürlü seçerseniz de böyle bir şeyle kolay kolay karşılaşmazsınız. Ama kabul edelim, çoğu kullanıcı eline gelen herhangi bir ucuz microSD kartı bu tür cihazlara takıp geçecek. Onların da böyle durumlarda hayal kırıklığı yaşamaması için bu yedekleme sistemi gerçekten çok güzel. Ayrıca microSD kart desteğini 512 GB'a kadar çıkartabilmek yine güzel. Kaliteli bir kart takıp uzun uzun video kayıtları alabilirsiniz. Kart arızalanırsa dediğim gibi otomatik olarak dahili depolamaya aktarıyor ve bildirim verme, uygulama kullanımı, ekrandaki bildirimler açısından da cihaz çok güzel bir şekilde çalışıyor. Yine süper kapasitör kullandıkları için, batarya kullanmadıkları için bu cihazların ben ömür boyu kullanabileceğini düşünüyorum. Tabi yazılım güncellemeleri vesaireler de bu tür cihazlarda önemli ama zaten çalışan çok güzel oturmuş bir sistem yapmışlar. Pek yazılım güncellemeseniz de aracın otomatik kaza anı ya da çarpma anı kayıt alma özelliği zaten sigorta amacıyla ve genel kullanım amacıyla işi görecektir. İçindeki batarya ölmeyeceği için bataryasını değiştirmek zorunda kalmayacaksınız. Süper kapasitörler zaten neredeyse ölümsüz. Park modunun kesintisiz çalışması için cihaz otomobile uyumlu bağlantı kiti yani hardware kit ile sigorta kutusundan güç alacak şekilde bağlanıyor. Bunu zaten dedim ama bir kere daha altını çizeyim. Bu durumda kontak kapalı bile olsa park izleme devre dışı kalmıyor. Montaj kalitesi ve sigortanın tabii ki düzgün bir şekilde bağlanmış olması, her şeyin arabada çalışıyor olması çok önemli. Aracın elektrik sisteminde kablo gevşekse, bir şeyler bozuksa doğal olarak bu tür cihazla etkilenecektir. Çalışan bir arabada ve elektrik sisteminde dediğim gibi gücünü alabildiği sürece sorunsuz çalışacaktır. Bir de bunun GPS modülü de bulunuyor arkadaşlar. GPS modülünün en büyük avantajı rota, hız, konum verilerini kaydedip uygulama üzerine görüntülenebilir olarak sunması. SR 2.0 diye bir görselleştirme sistemi var. Dinamik sürüş verilerini grafik olarak sunuyor size. Bunu uygulamadan alıp arkadaşlarınızla da paylaşabiliyorsunuz. Yani ek sürüş bilgisi toplamak isteyen bir kullanıcı ya da firma bunu rahatlıkla yapabilir. Rakım, hız, haritadaki rota, ortalama ve maksimum hız, sıfırdan 100'e kaç saniyede çıkılmış öğrenmek istiyorsanız biraz ayar ve arayüzde vakit geçirerek Bunu yapmak mümkün. Bence hobi amaçlı olarak da araç kamerasını kurcalayayım, ben bu işten zevk alıyorum diyen teknopatlar daha üst modelleri bu yüzden seçebilir bütçeleri varsa. Tabii ki 3 kameralı değil ikili set alıp tasarruf etmeye de seçebilirsiniz ama biz farklı ve üst seviye bir araç kamera kiti gelince bunu zevkle inceledik. DDPAI'nin Z60 Pro üçlü seti çok açılı kayıt almak isteyen ve uzaktan erişim gibi ek güvenlik özelliklerine ihtiyaç duyan kullanıcılar için geniş bir özellik listesi sunuyor. Özellikle performans ve kullanım deneyimi, montaj kalitesi ve tabii bağlantı koşullarına, ortam ışığı gibi etkenlere göre değişse de her türlü ışık koşulunda çok iyi kayıt yapan, 3 kamerayla kör açı bırakmayan çok gelişmiş ve avantajlı bir sistem. Video boyunca gördüğünüz üzere zaten görüntüleri de sizinle paylaştık arkadaşlar. Önde 4K, içeride 2K, arkada 1080p. Bu üçlü görüntüde her tarafı kaydedebildiğiniz çok hoş bir sistem var. Ben uygulamasından tip C bağlantısına kadar bütün detaylarını beğendim. Keza Alperen'in aracında Zekeriyaköy rotasında İstanbul içerisinde uzun süre test ettik. Siz de test görüntülerini görüyorsunuz. Sadece o değil, ekip de bayağı bir eğlendi. Gece görüntüleri, gündüz görüntüleri, otopark görüntüleri. Videoyu çekmeden önce oturduk, bunları bayağı bir konuştuk, değerlendirdik ve görüntüleri de inceledik. Dediğim gibi çok iyi bir görüntü kalitesi var. Siz de araç kamerasında üst seviye bir şeyler arıyorsanız her şeyi birden yapsın, uzaktan erişim sağlasın, kaliteli görüntü kaydetsin ve özellikle ışık geçişlerinde kör olmasın diyorsanız bence çok güzel bir set. Firmanın da adını ilk kez duymuş olabilirsiniz ama çoğu araç kamera kiti henüz daha Türkiye'de bence yeterince duyulmadı. Yurt dışındaki ortaklıkları da açıkçası güven verici diyebilirim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın arkadaşlar. Yeni videolarda görmek istediklerinizi de yine lütfen yorumlarda bize yazın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.